Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YILBAŞINA özel saatte görüyorsunuz 23 11 çeyrek geçiyor. YILBAŞINA özel vs atacağız İbo'yla. En son 8 ay, yani tam tamına bir yıl önce atmışız videoyu. İnşallah güzel bir maç olur. İlk defa videoyla vs atıyoruz. Hoş geldin İbo.
Hoş bulduk kardeşim. Ne yapalım, başlayalım mı?
Daha çok boş yapmadan başlayalım, evet.
Aynen. Bir like'ınızı alırız beyler bu arada. O kadar YILBAŞINA özel.
YILBAŞINA özel. Bir de like at, bir like geliyor, her videoyu izlenmiyor.
Gönlünüzden ne kopar? İzlenmeler düştü. Yine de çekelim biz, sıkıntı yok. Onları izler izlemez.
İzlemeyenler
Kadroları da bayağı geliştirdik bu arada. Kadroları da bayağı geliştirdik.
Evet, en son bir yıl önce gerçekten kötü bir kadromuz vardı. Ben Zaire Emery'i aldım.
Her ikimizin de
Siz bence <laughs> ben pişmanım Emery'i aldığıma. Endrick ya da Darwin Nunez alın.
ya da
Ya bunun kadrosunu şöyle göstereyim.
yani
Adam Del Piero'yu Ronaldo gibi oynatıyor maşallah. 500 maçı var adam.
şu an maç gözükmüyor. Maçı.
Casillas'ı bıraktım.
Şey, o da
Şeye geçtim. Oliver Kahn'a çıkardığım gün çok sevinmiştim ama birazcık pişman oldum çıkardığıma.
o kadar da iyi değil yani. Hadi bakalım başlayalım. İyi bir maç olsun, momentumsuz olsun.
Amin.
Yani başka bir şey yok. Hadi bakalım başlayalım. Saat kaç bu arada?
11 çeyrek geçiyor tam.
Tam net yetişir de. Kendi sesini bir kısalım. Tamam, hadi başlayalım. Bismillah. Hadi bakalım.
Birazcık donuyor olabilir bu arada şeyden dolayı.
Kaliteden falan kötü olursa özür dileriz yani. Gol mü yiyeceğiz? Gol mü yiyeceğiz? Dışarı.
Sol ayak kötü vuruyor bu eleman.
Şöyle bir yakın oynasam.
Evet, Arda Güler'le aynı Messi yapan De Bruyne çok kötü şut çekiyor. Bravo Arda.
Rivaldo olmadı. Philipp Lahm. Şumberk top tutamadı.
Oğlum hareket etmedim, pardon.
Ne oluyor?
Edemedim daha doğrusu. Mbappe kaçtı aradan.
Aga alır mısın? Helal. Şöyle. Şöyle. Alexander Del Piero. Geçemedi.
Eyvah.
Aha.
Çok kötü hata.
Nasıl geçti lan bu? Rivaldo.
Helal kale.
Taç taç. Tutar mı lan? Tuttu lan.
Tuttu lan.
Olmadı. De Jong. Kavaga. Kagawa. Neden o?
Senden çıktı büyük ihtimal.
Olmuyor. Aynen. Ya maçta bir değişik bir şey var. Bir momentum var gibi, biraz yok gibi. Bak bak. Attı pasa bak.
Adam şut çekiyor kanka.
Vallahi ben de anlamadım. Gelişine pası kötü biraz.
Evet, bizim Stoichkov.
Soçkov. Önden. O aradan geçmedi be. White. White'ım benim. Hadi zencim, hadi zenci, koş koş koş. Zencilerden korkulur normalde. Kaydık olmadı. Tony Adam.
İki, ama zenciler hakaret var kardeşim burada.
Hepimiz aynı. Aha, Kavaga. Kagawa. Şöyle. Şöyle. Ah.
Adam oradan nasıl gördü onu?
Valla ben de anlamadım.
Arkadaşlar normalde bota karşı çekecektik videoyu ama büyük bir kararla ki vs atmayı düşündük.
Aha, Zé Roberto.
Hem de hiç vs videomuz yoktu.
Doğrudur.
Ama biraz ara verdik çünkü hiç izlenme yoktu. Hiç izlenme yoktu.
Geçmiyor. Ljungberg, Mbappe. Kenan Mbappe. Mbappe. Olmuyor. Stoichkov bile şeye gelmiş. Defansa gelmiş adam. Oh. Kan sen şunu bir hastaneye götür. Belki yüzünde falan yamukluk.
Bir tane adam var ya, kafasında göçük var sol tarafında.
Yani.
Sağ taraf pardon, sağ mı sol mu şaşırdım.
Gava şöyle Rivaldo'yla bir orta açalım ya. Kaleye bir deneyelim. Belki olur, belki olmaz. Şöyle biraz kötü gibi ama.
Helal öyle.
Oh, giriyor.
Arda Güler'le aynı Messi yapan Oliver Kahn'dan mükemmel kurtarış.
Tutmaz harbi giriyor. Tony adam. Yok, Tony Karaman. Ay. Kaleciyi sıkıldım artık.
Ben bu espriden sonra yılbaşına girmemeye mükavetim şu an.
Anladınız mı gençler espriyi? Tony adam, Tony Karı.
Aha. Mbappe. Mbappe abi.
Kale.
Hadi 105'sin 105'sin de bize bari yüzsüzlük yapma be kaleci. O kadar çabalıyoruz. Aha. Rivaldo. Hepsi üzerime oynuyor. Of. Kaleci nasıl tutamadı lan onu?
Açılmamaya mı karar verdi anlamadım.
1-0 sorun yok.
Ya bu yüzden kaleci şu an pişmanım şu kaleci çıkardığımdan.
Şu an hala çevirelim. Şöyle. Ben atacağım pasta. <laughs> Bir şey yok.
Pas atmadı lan.
Koviçkov. Oh. Bana nasıl lan? Ben yapmadım mı? Allah Allah.
Benim adam üstünde tepti.
Hakemi satın aldım da kanka. Sen yokken ben hakemi satın aldım. Haberin yok senin galiba.
Allah Allah.
5 lira verdim, o da dedi tamam abi olur olur. Anlaştık böyle arada.
Hem bunun canla başla pası vardı amına. Kim uydurdu?
Aha. Lahm. Philipp Lahm. Yüksek şutu vardı bunun. Evet yokmuş.
Sol ayak vurdu ya.
40 dakika var. Yeni yıla. Oliver Kahn kalenin içine girmiş adam. Artık nasıl abanacaksa topa.
Evet, bir yemeğe baktım arkadaşlar. <laughs> Yemeğe dediğim suya baktım. Kaynıyor mu kaynamıyor mu diye.
Hop. Geçmedi. Hop.
Donuyor lan.
Dakika 24 daha halen. Ve sıfırlık bir durum var. Çok gollü bir maç değil arkadaşlar bu. Az gollü maçlardan.
Normalde çok gollü maç geçer.
Evet.
Adam neredeyse 4-0'dan 4-4 yapıyordu.
Video kaydı almıyoruz ya, o yüzden böyle oluyor. Video kaydı almasak 4-5 gollü maçımız bitiyor. Oh iyi oldu da kalecinin üzerine attı be. Van Buyten'de bana iyi bir golüm var.
Bir sorun vursa gol.
Van Buyten'de iyi bir golüm var. Aklıma geldi bir an. Devir oyunu. Devir oyunundan korkulur.
Ama o
Del Piero hadi oğlum. Yapma.
çok güzel akıllıca pas. Şu akıl Messi'de yoktur, ben sana söyleyeyim mi?
Evet. Messi zaten tüm beynini koylansa tımarhaneye gider ama.
Evet, Messi'ciler özür dileriz ama.
Hop. Messi'ci bizim düşmanız abi. Messi'cilere hiç özür dilemem ben. Biz düşmanız. Messi'ci varsa abi cinsiyet fark etmez. Messi'ci olmasın yeter.
Şu Tony adamdan çektiğim ne ya?
Tony adam değil lan, Tony Caro.
Yatarım ben. Hadi.
Çok uzak mesafe.
Olmadı.
Oradan atarsa Carlos'un yükselen şut olmaması atar.
Hop. Şu an bir birlik bir durum var. Hop.
Abi inşallah oğlum senin Tony adam yok edici büyük ihtimal.
Hop. Aha adam normal etti. Abi sonunda White'a. Aha. Roberto. Korkulur mu hocam? Adam bir şut çekemedi, korkulur.
Gol değil mi?
Ne oluyor oğlum? Bir şut çekiyoruz. Adama gidiyor. Bir şut çekiyoruz.
Offside büyük ihtimal.
De Jong tuttu. De Jong. Adam yüzünü bir ameliyathaneye götür kanka, sen ben sonra oynarız. Kaleci değmedi. Dur bekle, şu tane adama bakayım bir şey. Yok edici mi olacak özelliklerinde?
Hayır, ilk girişte yok edici mi diye yazıyor zaten.
Nasıl ilk girişte yazıyorum moruk?
Karta tıklıyorsun, kart ayrıntıları orada yazıyor yok edici mi değil mi diye.
Oyun tarzı değil mi? Oyun tarzı.
He.
Yok edici.
O adam bana geçit vermez.
Nasıl yani, adam yok mu ediyor? Yalıyor mu lan?
Yok <laughs> yok yok. Yok edici kanka defansa geçit vermiyor. Öyle söyleyeyim.
Oo, o zaman bu adam tek piyasaya denk yani.
Öyle bir laf mı vardı ama?
Yo ben uydurdum. Mesela herkes kırmızı kart ise bu stoperi doldurur mu kanka beni?
O kadar değil.
Mesela aa, hayır ben böyle hakeme çarptım.
Hakeme mi çarptı? Adama çarpmadı mı?
Evet.
İşte benim Van Buyten de salaklık yapıyor.
Aha. Güzel geçtik. Güzel geçtik abi. Olmuyor. Çabalasak olmuyor. Oliver Kahn. Oliver Kahn başlattı.
Driblingim de kötü ya.
Benim dribling iyi ya. Çalımlar kötü de. Ah geçemedim. Geçemedim, geçemedim.
Salın lan beni artık.
Tamam hadi seni patlatıyorum. Hop. Oh. Adam taklattı.
Adam öldü, ne takla atması.
Doğrudur.
Ah geçemiyorum ya.
Offside ama neyse.
Adam hakemden önce bile söylüyor be. Sen PES'e getirsinler moruk.
Oğlum.
PES'e bir şey. Mesaj at.
Kardeşim bir VAR'a ihtiyacınız var mı?
Instagram'dan. Evet tam öyle. Merhaba sürtük. Rivaldo.
Adam arkamızı takip etmeyi bilmiyor. Yakından takip et. Çöp.
İlk yarı büyük ihtimal böyle bitecek. 45+1 vermiş çünkü. Yani büyük ihtimal böyle bitecek. Zeraborta da izin vermiyor. Bu da mı yok edici ne?
O yok edici değildir. Oyun kurucudur.
Bakalım. Yaratıcı oyun kurucu. Nereden biliyorsun Uras? Harbi sen oyuna getirsinler moruk. De yok nedir sence? De yok nedir?
O da yaratıcı oyun kurucu. Adam orta saha.
Hayır. Hayır. Boşluk kollayan oyuncuymuş. Boşluğu kolluyor bu. Tamam.
Sak.
Lahm sence?
Ne?
Lahm mı? Oliver. Philipp Lahm ne sence?
Philipp Lahm yok edici.
Lahm. Hayır. Hücumcu bek.
Aman.
Sence benim stoper Gvardiol ne?
Evet.
He?
Gvardiol mu? O da yok edicidir.
Hı. Oyun kurucu. Oğlum bu ne? Yani çökmeye başladım nasıl artık tahmin edemiyorum.
Bir dakika, bir abime bir şey çağıracağım. Berkay abi. Kaynıyor su. Pardon, videoda ufak tefek
Sorun yok oğlum ya. Bir şey olmaz. Zaten izlenmiyor ki videolar. Ağlayacağım o sürü.
osura osura alıyorum o gece.
Aa, ay. Güzel geçti.
Bak Philipp Lahm yok edici gibi.
Lan. Ama ananı. Oha. Geçen pasa bak Uras. Agam momentum yok dediğim maç harbi diyorum.
Ay videoda da böyle şeyler oluyor ya.
Pas, tek pasta geçti. Tek pasta gole gittik lan. Tony adam. Tony Carey bir şey yapamadı. Hop. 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 Geçmedi. Tamam şöyle. Burası sen dışarı tahmin ettin. Ananı lan. Hop. Yine mi tek pasta?
Oha ya. Ha yok, offside.
Offside.
Ya şu an biraz çevirmen çok, biraz zor gibi. Momentum var ya biraz. Biraz ne biraz oğlum, bayağı momentum var. Tek pasta çocuğuma gittim daha demin. O kadar momentum var yani. İşte bu kadar momentum var kanka.
Önde kalıyor oğlum benim müdahale ettiğim toplar.
Saat o daha yarım saat var. 32 dakika. 12'ye saat. Şöyle bu sefer kaleye denemeyeceğim. Vuracağım. Lüksemburg abi. Kalecinin avucuna attı topu ya. Dedi kaleci al bugün eve erken git dedi kaleciye. Bildiğin öyle söyledi yani. Aa, Tony adam da kaldı. Aha. Hop. Hop. Kagawa. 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 Yaladı direği.
Bizim acilen bir değişiklik.
Yapalım hemen hemen. Benim şu an değişikliğe ihtiyacım yok ya. Bakayım. Şu an ben böyle iyiyim. Senin yapman gerek harbi. Sen şu an oyunu tam kuramıyorsun sen. Nedense.
Amına koydum, oyun kurucuları nerede?
Mesela ben şu an mesela yani şeyin girmesi lazım. Haaland'ın. Yani Haaland çünkü çok iyi şey. Cruyff bir şey yapamıyor çünkü Cruyff'u yani.
Cruyff'un kartı ya kötü.
Aynen. Cruyff'un en kötü kartına girmez de yine de kötü yani.
En kötü kartı bilmem.
O kadar değildir hocam. Abi adam baksana şaha kalkıyor sanki. Ah. Marquinhos olmasa şey, aa Cristiano Ronaldo. Baba geldi baba.
Benim adama ne oldu lan?
Hop. Hop. Şöyle bir dribbling hop.
Abi bu ne ya? Acilen
Comeback mi? Comeback.
zor istiyorsun. Oh ye ye.
Bak bunun 105 olduğuna emin miyiz? 60'lık kaleci gibi ama. Bu babaya bence kaleci dayanmaz. Geçmiş olsun. Onun bak yaptığı kurtarışa bak.
Ben bence nedenini anladım.
Ne?
Forma numarası.
Ne ki?
19'larda bir şeydi galiba.
Benim şeyin.
Yok. Uf.
Güzel attı.
Benim kalecinin o numarası.
Spiker. Ha. Vallahi bilmiyorum ki 31 yapsan her şey çok güzel olacak orası. Hop. Hop. Elin kanalında bir şey yapamaz diye umuyorum. O kadar değil bence. Ya.
Kaleci
Ama şu an çevirme şansım var. Yani
Haaland bir şeyler yaparsa.
daha dakika 63. Yani güzel bir şeyler olursa çevirebilirsin. Of.
Oha, taca gitti.
Adamın kafa yandı. Top falso oldu, taca gitti.
Adam kalenin.
Top falso oldu ama.
Onu bıraktım, kalenin dibinden nasıl taca atmayı becerdi.
Adam da yamuk kafa verdi. Küçükken kafasına top bir şey düşmüş.
Megara bile daha iyiydi bu şutundan.
Adamda nasıl bir kafa varsa onu Haaland vurdu değil mi?
Hı.
Abi bak Ronaldo'nun nasıl bir omuz varsa adamda. Adamın omuzu 105'lik Philipp Lahm'ı durduruyor. Adamda nasıl bir omuz varsa.
Şutu biraz kötü ya bunun.
Şöyle bir oynasak ne olur hocam? Hiçbir şey olmaz ya. Hiçbir şey olmaz. Bir şey olmaz. Adam hadi oğlum. Hadi karı. Tony karı. Geçmedi. Hop. Hop. Of. Of. Dribbling iyidir. Hadi burada bir dribbling. Evet. Of. Oğlum hadi hastaneye gidelim. Sırtın mırtın yanmıştır senin.
Bir bakıyoruz fıtığı çıkıyor.
Adamın sırtı içine çöktü ama. Burası hastane paraları senden karşılıyor. Adamın sırtının içine çöktü.
Oha. Kaç para?
Bilmem onu düzeltecekler. Macun falan. Of.
Oha yeter lan. Casillas'ı koyacağım en sonunda.
Bu da bir tane adam şey yapıyor ya. Hadi dayı <laughs> yapıyor ya bir tane dayı.
He, iştahlı bizim kaleci bugün.
Aç galiba. Maç aç gelmiş.
Nerede bunun canla başla pas ama? Ben canla başla pas göremiyorum.
Kimin lan? Oyuncunun.
He.
Tezgah. Kandırıldık ama.
Van der Vaart. Suikast.
Ronaldo. Sıkıldık artık ya.
Ya sabır amına koyayım ya sabır. Has. Leylat'ın eline düştüysek. Evet. Evet. Hayır. Hop. Hop. Hızlı, hızlı kontratak. Hop. Oh, adamı nasıl bacak var oğlum? Bacak kas yırtıldı adamın.
Şeref golü bulalım da. Ne daha ne isteyeyim.
Buldun ki zaten şeref golü. Bir gol zaten şeref golü oluyor. İki golüm var. Şeref golünü bile geçmişsin. Hop. Belki yarın yılbaşının ikinci günü ya, yarın da video atarız değil mi?
Hı.
Değişikliği durduramıyoruz mu şu an? Şu an durduramıyoruz. Zaten şu saatten sonra değişiklik yapsam ne olur ki? Kalmış zaten dakika 80 ya. Yani. Hop. Geçmedi. Mbappe sen ona koş. Helal olsun. Senin ben helaline olsun.
Pas veremedim ilk başta.
Beni böyle.
Abi adam pas atmayı bilmiyor. Hiçbir şey bilmiyor.
Adam Afrika'dan gelme. Of, güzel geçti. Ah olmadı. Yoruldu ya adam artık. Adam daha ne yapsın? Ben daha ne yapayım? Lüksemburg yine olmadı abi, yeter bak. Sıkıldım. Lan. Tony adam gittiyse biz boku yedik. Hop. Beni böyle. Gol. Bunu kurtarsın helal olsun. Ananı avradını.
Aa, offside zaten.
Hiç değişiklik yapmadan oynadım lan bu maç. Harbi. Dur lan son dakika bir yapalım ben.
Gönüllü oyuncu arıyorum.
Darwin Núñez'i sok. Sol beke Gvardiol'u sok. Arnold'u sok. Sol kanada Vini. De Bruyne. Messi.
Şöyle yapsak nasıl olur? Daha yorulmamış zaten. Messi'ye de gerek yok.
Yarım saate uzamış video.
Santrafor'a gideceğim. Ha?
Yarım saate uzamış video, 25 dakika.
Kısaltırız.
Yok be, giriş falan var.
Ama yılbaşına özel ya, biraz uzun olsun da. Bir şey olmaz. Ne oluyor oğlum?
Haaland koşsaydım.
Artık Darwin hadi bir şey yap lan, girdin. Hadi bir şey yap Darwin Núñez. De Bruyne geldi santrafor'a. De Bruyne mi yapsın yani? Ama Alexander gelmiş. Aha. Ne oluyor moruk? Oh. Gol olur mu? Oh.
Sağ ayak vurdu ya. Evet, skora bakınca kendimi görüyorum.
Hop. Yanlış yere attık galiba. Nereye attım hocam ben? Nereye attım? Has. Son golüm. Şu an. Aha, son köşe vuruşu moruk. Adam yeri yumruklaya yumruklaya beter oldu.
Hadi son bir gol çıksın da.
Saat kaç? 6-3 bitsin şu maç.
Aa.
Eline sağlık.
Gözlerine. Ellerine sağlık İbo'cum. 15. Aa, 100 My Club kazandım. Hadi bir kutu açılımı.
Eline sağlık kral. İyi maçtı harbi.
Sen de eline sağlık. Şimdi kutu açılımına geçelim.
Geri bas bakalım. Ya, neye basarsan artık. Geri B'ye çıkarsa bizim mutlu. Geri diyelim çıkalım odayı kapatak da aç daha kutuyu. O da video özel bir kutu olsun abi.
Evet, 120. Videoya özel kutu açılımı. Evet, Gareth Bale.
Ne çıkıyormuş düşünsene. Kadronun var ya, anasını ağlatır. Ben sana bir daha VS gelmem de o çıkarsa.
<laughs>
Adam baksana özelliğine. Her şey var adamda.
Bu ne? Ne geliyor? Bir bok gelmiyor herhalde.
Moruk sonradan sarı olabiliyor ya sahanın içi.
Ha yok, gelmedi.
Mesela Oliver Kahn sana çıkarken şey, sonradan sarılaşmadım. İlk başta bir şey gelmiyor dedi. Sonradan bir sarılaştı.
Yok lan, ben delirmiştim, manyak mısın?
O zaman neyse. Bitirek mi videoyu?
Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadardı. Güzel bir hesaplı yılbaşına girerken zaten 40-20 dakika var, Brawl Stars'a gireceğiz daha, yılbaşı falan kutlama yapacağız. Yarın da video gelebilir.
Ha, bu kadar yani.
Neyse, bu kadarlık yeter. <laughs> Kafi bizim için.
Ha, ne yapalım?
Daha ne yapalım? Ve attık 8 ay aradan sonra.
Dur oğlum, gözümden
Evet.
8 ay geçti. Yıllar geçti. Herkes gitti bu takımdan.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Evet.
Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.